İşte Ford'un en sevdiğim yanı bu arkadaşlar. Bak, direksiyonu nereye çevirirsem araç oraya gidiyor. Bu hızlarda bile. Yani çok net aslında.
Bu arada bir ticariye göre e, daha az yatıyor ve daha güzel gidiyor aynen.
Çok güzel giriyor. Evet. Çok güzel giriyor. Bir ticariye göre çok güzel giriyor. Şu Megane'ı mesela sollayalım. Yani performansını aslında burada çok net bir şekilde görmüş oluyorsunuz. Bak şu ve yatmıyoruz, fark ediyor musun? Arkadaşlar hepinize selamlar. Biliyorsunuz ticariler çok farklı boyutlara geldiler. Yine ticaride iddialı olan Tourneo Courier'la birlikteyiz. Biliyorsunuz yenilendi, tamamen yenilendi. Şimdi sizlere yalıtımından, performansından, motor şanzıman uyumundan, her şeyinden bahsedeceğim. Tamamen yenilenen Tourneo Courier videomuz başlıyor arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar karşınızda iki bin yirmi dört model Titanium paket bir sıfır EcoBoost yedi ileri çift kavrama şanzımanlı yüz yirmi beş beygir ve iki yüz Newton metre tork üreten motoruyla yeni Tourneo Courier karşınızda. Biliyorsunuz tamamen yenilendi. Ön yüzü, yani kasanın tamamı yenilendi. Aslına bakarsanız bir önceki kasasıyla hiçbir alakası yok. Şimdi bunlarda Trend Deluxe Titanium aktif paket var. Aktif M Full modeli. Şimdi bu donanımda neler var onları da size göstereceğim ama şöyle ön yüzünden başlamak istiyorum. Ön tarafa geldiğimizde burada L E D sinyalleri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda gündüz L E D'i görevi de görüyor. Şimdi ön yüzüne baktığınızda bir S U V tarzında olduğunu sizlere söylüyor ama şöyle yan tarafa geldiğimizde araç aslında bir ticari olduğunu bu kısımda anlatıyor. Ama sürüşte de çok farklı. Yani hem otomobil gibi hissettiriyor, normal bir binek otomobil gibi, hem de bir S U V gibi hissettiriyor. Tabii bunlara sürüşte değineceğiz. Şimdi bu araçta beğenmediğim eksilerini ve artılarını sizlere anlatacağım. En dolu paketi alsanız bile farlarınız halojen geliyor. Yani aktif paket aldığınızda bile farlar halojen. Bu bir eksi. Çünkü, e, bu aracı gece de kullandım. Aydınlatması çok yetersiz. Sisler de yine halojen. Aydınlatmaları gerçekten yetersiz kalıyor. Yani bir basic L E D bile olmuş olsaydı çok güzel olurdu. Aklınızdaki soru işaretlerinden bir tanesi şu. bir sıfır EcoBoost motor bu aracı taşıyor mu, çekiyor mu? Ee, üç silindirli bir motor biliyorsunuz. Titreşimi nasıl? Bunların hepsini sizlere birazdan göstereceğim. Bu araçta şerit takip sistemi, adaptif cruise kontrol gibi, işte çarpışma önleyici, e, arka çapraz uyarı sistemi, geri görüş kamerası, bunların hepsi var. Ama şöyle bir şey yok mesela. Bu araçta anahtarsız giriş hiçbir pakette yok. Anahtarsız çalıştırma var ama anahtarsız giriş yok. Şöyle bir anahtarımız var. Ford Ranger'da da yine bu anahtarın aynısı vardı biliyorsunuz. Ford'ların artık anahtarı bu şekilde. Biraz kalın geldi bana. Tip olarak da B M W'nin anahtarını andırıyor. Sizlerin de düşüncesini merak ediyorum. Bu arada Courier'da siz en çok hangi rengi beğeniyorsunuz? Onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Aynalar Piyano black kaplı, işte aracın bir kısmı böyle camlardan itibaren bakın böyle siyah, işte direkler siyah yapılmış, gövde renginden farklı. Aktif paket aldığınızda burada dodikleri görebiliyorsunuz. Yine bu alttaki etekteki plastikler var. Dodiklerin şöyle bir önemi var aslında, mesela taşlı yollara girdiğinizde işte oralara değerek aslında uzaklaştırıyor. Şu anda tamamen çamurlukla ve tamponla tamamen teması olacak e, çakıl taşlarının, mesela şu an çakıl taşları olarak düşündüm. Şöyle aracı açtığımda otomatik katlanan aynalarımız var tabii ki de. Şunu söylemek istiyorum. Arka tarafa doğru geçiyorum. Boyutlarını dediğim gibi çok çok büyümüş. Hatta e, bir üst segmentteki Tourneo Connect'e çok yaklaşmış arkadaşlar. Bir önceki Courier'a göre yirmi santim büyümüş durumda. Şöyle bakın siz de yandan. Gayet güzel duruyor. Arka kısma geldiğinizde belki sizlere çok kesik gelecektir. Yani bakın şuradan baktığımızda çok düz bir hat var. Tamamen dümdüz, böyle bir anda kesiliyor. Bunu beğenen var, beğenmeyen var. Benim hoşuma gidiyor. Arkada kocaman bir Tourneo yazısı var ama herhangi bir Courier yazısını göremiyoruz. Ve şurada bakın yeni Ford logomuz var. Arka tarafta yine halojen farlarımız var. Yine Connect'i andıran stoplarımız var. Şimdi şunu söyleyeyim. Bu camın açılmasını isterdim. Yani bu cam açılsaydı buradaki gözden ise ihtiyacınızı görebilecektiniz. Şöyle bagajı açtım. bir nokta yirmi beş metreküp e, olarak bir hacmi var. bir nokta yirmi beş metreküp. Arka koltuklara yatırırsanız iki nokta kırk beş metreküpe kadar çıkıyor. Şöyle buralar, şuralar tamamen plastik. Yani bir ticaride görebileceğiniz her şeyi burada görebiliyorsunuz. Aydınlatmamız L E D bu arada. Şuradaki aydınlatma L E D. O güzel. Ve bakın şuralarda gözler var. Ve sahibi de buraları gayet güzel bir şekilde kullanmış. Bakın buralarda güzel gözler var. Yani kullanışlı bir bagajı var aslında. Şöyle şuradaki tutacaktan kapatabiliyoruz. Şöyle, şurada da geri görüş kameramız buraya konumlandırılmış. Onun da kalitesini sizlere göstereceğim. Arkada park sensörlerimizi görebiliyorsunuz. Alt tarafta torsiyon bağlantısını ve stepneyi görebiliyorsunuz. Yani stepne bagajın içerisinde değil. Şöyle lastik bilgisini vereyim arkadaşlar. Şimdi yola çıkacağız. Bridgestone'un kışlık lastikleri var. iki yüz beş, elli beş, on yedi jant lastik kombinasyonuna sahip. Yani on yedi jantlarla geliyor. Eğer Deluxe alırsanız on altı jantlarla geliyor. Şimdi sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Bu yeni yüz Courier'a yakıştı mı? Yoksa daha farklı bir tasarım denenebilir miydi? Ya da e, mesela şu anda hiçbir alakası yok. Bir önceki Courier'la hiçbir alakası yok. Acaba bir şeyler andırabilir miydi? Onları da merak ediyorum, yorumlara yazın. Şöyle içeriği de sizlere göstereyim. Tabii ki ben daha çok sürüşünü merak ediyorum ama size iç kısmını göstermek istiyorum. Arkadaşlar artık ticarilerde şu ekranları görmeye alıştık.
Bu ekranlar güzel. Bakın şurada start stop tuşumuz var. Yani buna sonradan alışıyorsunuz yerine. Normalde işte şurada veya şurada arıyorsunuz. Ama sonradan alışıyorsunuz. Güzel bir multimedya ekranımız var. Kablosuz CarPlay'imiz var ama herhangi bir ev tuşu, mesela menü tuşu yok. Mesela şuradan klimaya geçtiniz ya. Tekrar bastığınızda yine Apple CarPlay'e geçiyor. Buraya geçtiğinizde yine şu alttaki özellikler kısmından işte sürücü desteğine falan giriş yapabiliyorsunuz. Şunu demek istiyorum. Mesela CarPlay'deyken ana menüyü arıyorsunuz ya. Ana, ana menü tuşu yok. Yani şuna geçiş yapıp buradan bir geçiş yapabiliyorsunuz. Şöyle geri görüş kamerasına bakın. Tabii ki kılavuz çizgisi var. Ayrıca şöyle bir mod da var, yani tamamen geniş açıya da alabiliyorsunuz ama çok net değil yani. Onu da belirtmiş olayım. Burada sanki park asistanı varmış gibi bir tuş var ama bu sizin için sadece böyle navigasyondan park yeri arıyor. Yani herhangi bir park özelliği yok. Ama aracın gömülü navigasyonu var. Şu şekilde görünüyor. Ve tabii ki kör nokta uyarı sistemi de bu araçta var. Diyorum ya, böyle ticarilerde böyle şeyler görmek çok güzel. Bu ekranda arkadaşlar iki tane tema var. Şöyle göstereyim size. Birinde hız göstergesini görebiliyorsunuz. Birinde de şöyle sağda yakıt durumunu, solda da yine devir göstergesini görebiliyorsunuz. Sıcaklık ve yakıt göstergesi bu şekilde. Ve direksiyonu gayet güzel. Yani iç mekan anlamında bence güzel. Yani daha toparlak duruyor. Bir önceki Courier'a göre çok daha toparlak duruyor. İçeride kasvetli bir ortam yok. Vites topuzu Ford'lardan alışık olduğumuz bir vites topuzu. Burada L var. L'yi sürüşte size anlatacağım. Bakın kablosuz şarj, işte U S B, Type-C, bunların hepsi burada var. Artık ticaretlerde biliyorsunuz arka camları da açabiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Tam otomatik değil yani, basarak açıyorsunuz. Önler tamamen otomatik. Şöyle bak göstereyim. Basılı tutmanıza gerek yok. Arkada basılı tutmanız gerekiyor. Böyle bir detay var. Şöyle sizlere arka tarafı da bir göstereyim. Bu arada Ford'un şu uyarı sesi çok güzeldir. Şimdi oturmada da sizlere bir şey söyleyeceğim. Arkadaki minder uzunluğu güzel. Şöyle arkaya geçtim. Tabii ki işte tavan mesafesi çok yüksek gayet. Şöyle sürgülü kapılarımız var iki tarafta da. Herhangi bir gözlerde işte, e, kaplama falan beklemeyin arkadaşlar. Tabii aracın tamamında plastik malzeme kullanılmış. Tabii ki bu bir ticari araç. Kesinlikle bunları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Bakın şurada tuş buraya konumlandırılmış. Bu şekilde. Bu arada tamamen açılıyor. Yine burada üstte gözlerimiz var ve Courier arkadan bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Sizlere şöyle üç silindirli bir sıfır EcoBoost motoru da göstereyim. Aslında pürüzsüz çalışıyor. Yani içeride üç silindirli olmasına rağmen bir titreşim yok. Tabii ki sürüşte bunların hepsinden daha detaylı bahsedeceğim. Böyle motor bölümünü merak edenler için de göstermiş olalım. Herhangi bir kapağı da yok bu arada.
Şöyle burada da yalıtım malzemesi kullanılmış ve gerçekten güzel yani bak. Değil mi?
Güzel.
Güzel, evet. Motor sessizliğine bakacağız sizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bu bir sıfır EcoBoost Courier'ı bir deneyelim bakalım. Sürüşte neler hissettiriyor, sizlere tüm detaylarını aktaracağım. Şimdi hemen sürüşe geçelim. Arkadaşlar şöyle bir sıfır Courier'la yola çıkalım. Start stop tuşunun yerine sonradan alışıyorsunuz, onu söyleyeyim.
Bağlantı.
Şöyle öncelikle ekranımı ayarlayayım. Şuradan direkt start stop'u kapatabiliyorsunuz. Şu tuştan da şerit takip sistemini kapatabiliyorsunuz. Sizler için sonradan açacağım. Şimdi yakıtı da sizlerle birlikte sıfırlayalım. Bakalım bu güzergahta ne kadar yakacağız. Hemen sürüşe başlayalım. Bu arada mesela şurada herhangi bir ışıklandırma yok arkadaşlar. Ayrıca mesela D'ye aldığımda sanki N'deymiş gibi hissettiriyor. Bakın N'deymiş gibi, aslında araç D'de ve D'ye aldığınız anda el freni indirmeniz gerektiğini söylüyor. Bu arada ben bu araçta bir elektronik park freni bekliyordum yani. Onu söyleyeyim. Şimdi her zamanki güzergahımızda, yani Tatvan'daki güzergahımızda şu Courier'ı bir deneyelim bakalım. Courier bizlere neler sunuyor. Evet, yola çıktık. Şimdi bu araçtaki en büyük ön yargı eminim ki bir sıfır oluşudur arkadaşlar. Evet, bu aracın bir beş dizel versiyonu da var. Ama bir sıfır çekiyor mu gidiyor mu, bunların hepsini sizlere anlatmaya çalışacağım. Şöyle yola, güzel bir yola çıkalım. Orada artık performansından, yalıtımından, her şeyinden sizlere bahsedeceğim. Şöyle size CarPlay görüntüsünü de göstereyim. Gayet iki ekranda gayet net ama biraz daha böyle tasarımsal anlamda daha gelişmiş olabilirdi. Bu arada tabela okuma sistemimiz çalışıyor gördüğünüz üzere. Ve burada deviri görebiliyorsunuz. Deviri ben ekrandan açtım. İlk de gözükmüyordu. Ekranda ayarlarda, e, takometre adlı şeyi açarsanız sol tarafa ekleniyor. Şöyle sol tarafa geçeyim. Aynalarımız kocaman arkadaşlar. Tamamı ara-, aracın tamamını her yerine hakimim. Tabii ki geri görüş kamerasının olması da park anlamında işte şehir içinde çok büyük kolaylık sağlıyor. Bu sürekli böyle ötüyor. Bunu ekrandan kapatabiliyorsunuz. Ek ayarlar. Hız sınırı yardımı, şunu kapattık. Şimdi şunu söyleyeyim. Ee, araç bir sıfır turbolu. İşte bu turbo beslemeden dolayı alt devirlerde aslında araç istekli olduğunu belli ediyor size. Yani gazın altında hafiften bir güç olduğunu söylüyor. iki yüz Newton metre tork var. Çok yüksek bir tork yok araçta. Ama size o düşük devirlerde turbo beslemenin gücünü hissettiriyor. Yani boğulacağım ya da burayı çıkmayacağım demiyor.
Tabii ki yük durumuna göre değişecektir bu. Aracı yüklerseniz aracın, e, tavrı çok değişecektir. Şöyle araç bilgisayarını şu tuştan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Geri tuşundan şuna geçiyorsunuz ve buna geçiyorsunuz. Bu arada adaptif cruise kontrol var. Onu da sizler için deneyeceğim. Burada bir sıfır yüz yapalım. Herhangi bir sport modumuz yok bu arada. Bakalım kaç saniyede yüze ulaşacağız. Kışlık lastiklerimiz var. Araçta da iki kişiyiz. Bunları da göz önünde bulunduralım. üç, iki, bir. Evet, yine üç silindir sesi var bunda da. Gördüğünüz üzere bir hırıltı var. Yüzü gördük. Bırakmayacağım. Biraz devam edelim. Bu arada şu anda dip gazdayım. Herhangi bir tuş yok altta. Onu söyleyeyim. Gazın altında herhangi bir tuş yok. İşte Ford'un en sevdiğim yanı bu arkadaşlar. Bak, direksiyonu nereye çevirirsem araç oraya gidiyor. Bu hızlarda bile. Yani çok net aslında.
Bu arada bir ticariye göre e, daha az yatıyor ve daha güzel gidiyor aynen.
Çok güzel giriyor. Evet. Çok güzel giriyor. Bir ticariye göre çok güzel giriyor. Evet, bu hızlardan sonra artık bir rahatsızlık vermeye başlıyor. Hem yalıtım anlamında hem yol sesi anlamında. Şu anda araç çok fazla titriyor. Dışarıda da çok fazla rüzgar var bu arada. Burası çok fazla rüzgar alan bir bölge. Ya şeyleri göremiyoruz. Kaçıncı viteste olduğumuzu görmüyorum ama son viteste olduğumuzu farz edersek iki bin beş yüzün üstünde yüz on sekizlerle ilerleyebiliyoruz. Eğer D yedideysek, yani yedi ileri çift kavrayan bir şanzıman var bu araçta. Bak üç bine yakınız. yüz yirmi ile ilerleyebiliyoruz. Neye bakıyorsun?
Devir zarfı var ya oraya bakacağım.
Bak şöyle animasyonlu bir şekilde bu arada devir saatimiz değişiyor. Bak bıraktığımda hangi devirdeysek o yanıyor. Şimdi evet, bir ticariye göre çok güzel viraja giriyor. Bu da yani Ford'un aslında diğer ticarilerden ayrılan kısmı. Yani Ford aslında bunu her aracında yapıyor. Yani mesela bir Focus'a bindiğinizde de direksiyonun çok net olduğunu görebiliyorsunuz. Bir Fiesta'ya bindiğinizde yine direksiyonun çok net olduğunu görebiliyorsunuz. Viraj anlamında aslında bu araç avantajlı. Harbiden bir ticari gibi değil de bir sanki otomobil gibi dönüyor. Çok fazla yatmadık. Çok bir tatlı yatışı vardı. Evet, bu hızlarda gayet rüzgar sesi alıyorum.
Biraz daha düşelim. Dönüşte onu göstereyim. Motor sesi gelmiyor. Ve arkadaşlar üç silindirlilere göre harbiden çok pürüzsüz çalışıyor, titreşimsiz çalışıyor. Ufaktan bir titreşim var. Ama onu gerçekten, e, böyle çok aza indirmişler. O üç silindir titreşimi çok az seviyede. Şimdi bunun frenleriyle ilgili şöyle bir problem var. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Islandığında arkadaşlar kampanalar bir anda arkadan kilitliyor. Yani aracı böyle arkadan basıyor. Yağmurlu havalarda çok dikkatli olun, bu kazaya sebebiyet verir. Onu söyleyeyim yani frene bastığınızda çok farklı davranıyor. Bir anda duruyor böyle. Arkayı kilitliyor. Bunu yaşayan vardır. Ee, varsa yorumlarda yazsın. Şimdi L modunu söyleyeyim sizlere. L modu bakın hemen devri yükseltti, gördünüz mü? Yani vites atmıyor ki siz bu bayırı daha rahat çıkın. Araç yüklüyken ya da aracınızda çok fazla kişi varsa, e, bunu kullanabilirsiniz. L modu bunun için. Bakın mesela D'yi alacağım. Devri düşürdü hemen. L'ye aldığımda bak devri yükseltiyor. D'ye aldığımda devri düşürüyor. Bak şu an gayet bozuk yollardan geçiyorum. Süspansiyonu orta sertlikte. Dün akşam da bu aracı biraz kullandım uzun bir süre. Aracın süspansiyonu orta sertlikte, işte virajda da zaten bu büyük bir avantaj. Ve zaten orta sert olması bence güzel bir şey. Bu aracı çünkü zamanı gelir yükleme yaparsınız, ağzına kadar doldurursunuz. Çünkü bu sonuçta bir ticari aynı zamanda, yani bir, e, yüksek bir yükleme hacmine sahip. Tabii ki bu aracı yükleyeceksiniz. Bu yüzden yumuşak süspansiyonlar dezavantajdır ticari araçlarda. Orta sertlikte gayet güzel süspansiyonları var. Yani yüklemeye de aslında uygun. Bu araç tam hem esnafa hem de, e, ailelere özel tasarlanmış bir ticari. Şimdi şöyle yüzdeyken size yalıtımından başlayalım. yüz hızlarından itibaren. Dışarıda fazlaca rüzgar var bu arada. Yüzde çok hız, şey, çok rüzgar sesi yok. yüz onlara çıkalım. yüz onlarda biraz daha arttı. Evet. Özellikle şuradan yüz onlardan sonra çok fazla artıyor. Şöyle size şerit takip sisteminde göstermeden geçmeyelim arkadaşlar. Evet. Şu anda açtım. Şu tek tuşla açıp kapayabilmek çok güzel aslında, bakın. Şöyle kapattım. Tek tuşla açtım. Şöyle şeritten bir çıkaralım.
Evet, tekrar mesela bir deneme yapıyorum. Şeritten çıkması için tekrar yapıyorum. Bak bu sefer okumadı. Geç okudu. Gördün mü?
Evet.
Bir de sağa gidelim. Sağdaki çizgiyi onu da okudu. Şu ilerideki virajı dönebilecek mi onu merak ediyorum. Bu arada çok kısa sürede elinizi direksiyonda tutun uyarısı geliyor. Şöyle bir ara hızlanma yapalım mı? Biz sollama simülasyonu yapmış olalım aslında. Şu Megane'ı mesela sollayalım. Yani performansını aslında burada çok net bir şekilde görmüş oluyorsunuz. Kör nokta uyarı sistemimizde çalıştığı. Bu hızlarda şerit takip nasıl bakalım. Şuradan itibaren bıraktım. Evet bak hiç okumadı ya. Arkamda araç yokken yapıyorum bunu. Tekrar. Yine okumuyor ya. Çok geç okuyor. Yani şerit takip çok sağlıklı çalışmıyor arkadaşlar. Değil mi?
Öyle öyle.
Kötü ya.
Gece daha da kötü sanki, değil mi?
Gece daha kötüydü evet. Gece de denedik. Şuradan okuyor evet. Şu düz çizgiyi de okuyor bak mesela. Ama geç okuyor. Bu, bu arada biraz da sert davranıyor. Onu da söyleyeyim. Bak hemen uyarı veriyor. Saçma sapan kullandığımız için yorgunluk sistemi de çalıştı.
Ama uyarı tonlamaları falan çok melodik yani kulağa hoş geliyor.
Çok güzel evet. Ford'un uyarı sistemi çok güzel. Uyarı sesi çok güzel.
Konuda yani B M W ile Ford çok güzel yapıyor uyarı sesleri falan.
B M W'ninki de çok güzel. Ford'un da çok güzel evet.
İç mekan da eskisine göre daha güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Tabutun görünmesi falan daha rahat manevra yapıyorsun.
Zaten o çok rahat manevra yapıyorsun.
Daha heybetli hissettiriyor.
Ayrıca bir S U V şeyi de katıyor, böyle bir yüksekte hissettiriyor. Şu anda gayet yüksekte kullanıyorum bu aracı yani.
Evet. Dıştan da zaten Defender'a da benziyor.
Benziyor evet. İlk çıktığı zamanlarda özellikle çokça benzetildi.
Evet. Ama eski karakteristik Courier yok. Şimdiki böyle biraz daha hani Doblo'ya mı bindim diyorsun.
Evet evet.
Önceki gibi sportif, önceki biraz daha sportifti, aynı zamanda ticariydi, aynı zamanda yani birçok özelliği de barındırıyordu.
Çok daha ticari. Evet. Bir, bir de daha çok otomobil gibi hissettiriyordu.
Tabii tabii. İşte onu diyorum.
Özellikle virajda.
Aynen öyle.
Bu hızlarda kullanmak keyifli arkadaşlar. Mesela seksen hızlarına gidiyorum ve bozuk yolda gidiyorum. Aslında çok da rahatsız etmiyor bu çukurlar. Şöyle sola daha düzgün yola geçeyim.
Bunun gibi yol tutacak bir ticari yoktur bence.
Yok bence de yok.
Yani
Diyorum ya, şeyden ayıran kısmı bu aslında yani.
Fiorino zaten hani tutmuyor.
Fiorino çok güvensiz.
Onların da motorları falan sağlam ama.
Evet, bu motorları sağlam.
Multijet motorlar falan.
Güzel bakımlarını iyi yaparsanız, çok sıkıştırmadan kullanırsanız, eee, ve haddinden fazla yükleyip, e, kullanmazsanız bence uzun ömürlü bir motordur.
Direksiyon da Focus'un direksiyonuyla aynı.
Evet.
Transit'te de bu direksiyon var. Focus'ta da var.
Ama menüler e, eski Courier iki gibi değil. Yani biraz daha kullanışlı, daha kolay olmuş. Yine tam kolay olmamış da eskisine göre daha kolay menüler.
En kolay bu anlamda bence Volkswagen yapıyor bu multimedya işini. Çok basit.
Onun direkt ulaşabiliyorsun ve şık da, hem şık hem basit yani.
Evet. Bu performans anlamında kesinlikle yetersiz değil arkadaşlar.
Tabii tabii, performansı yeterli.
Yani bir buçuk ton bir araç. Bu ruhsat ağırlığını söylüyorum. bir buçuk ton ve bir sıfır motor bunu gayet güzel taşıyor. Bak mesela arkamızda önümüzde kimse yok. Şu netlik var ya. Bu arada diğer Courier'da daha netti direksiyon. Şu çok güzel. Yani benim Ford'larda en sevdiğim şey bu aslında bak şu. Ve yatmıyoruz, fark ediyor musun?
Ya Courier seven birisi olarak hala yol tutması sevindirdi beni. Hala yol tutuyor.
Evet evet. Bir şey kaybetmemiş ondan.
Aynen.
Şöyle sizlere yakıt tüketimini göstereyim arkadaşlar artık. Şu gittiğimiz geldiğimiz yolda bakalım ne kadar yaktık. Şöyle yakıt ekonomisi dokuz nokta dört ile gidip geldik. Hem bastım hem sakin kullandım. Tabii ki bu net bir sonuç vermeyecektir ama yine de evet, kedi atladı önümüze. Yine de aklınızda böyle küçük soru işaretleri varsa onları gidermeye yardımcı olur. Bu arada uzun kullanımda bakalım bu araç ne yakmış. yüz elli beş kilometrede on iki nokta iki yakmış. Bu araç, e, yüzde doksan şehir içi kullanılıyor. Onu da söyleyeyim. yüz elli beş kilometrede on iki nokta iki yakmış. Birazcık fazla yani. Evet, bir sıfır bir motor. Düşük hacimli. Ee, ama bence fazla yani. Dizelini alsanız çok daha az tüketecektir bu arada. Arkadaşlar umarım Courier videosunu beğenmişsinizdir. Courier videosundan bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı siz destek oldukça, takip ettikçe gelecektir. Tüm hızımızla araç incelemelerine, farklı videolara devam ediyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.